Merhabalar, ben Salih Ağaca, YETEV Okulları İngilizce Branş Koordinatörü. Bugün sizlere 1. sınıfta İngilizce okuma yazma süreciyle alakalı bir bilgilendirme sunumu yapacağım. Resimde gördüğümüz öğrencimizin öğretmenine yazdığı İngilizce cümleler ve kelimeler. Dikkat edersek eğer Kasım ayında yazılmış ve daha sonra geçtiğimiz haftalarda tekrar denenmiş. Biz istiyoruz ki öğrencilerimiz kendi ana dillerinde harfleri ve pekiştirmeleri bitirdikten sonra İngilizce'de de biz aynı sürece geçebilelim. Çünkü gördüğünüz gibi biz öğrencilerimize demeden onlar içsel motivasyonlarıyla İngilizce dilinde de yazmak ve okumak istiyorlar. Bu ihtiyaca binaen şunu söylemem gerekir ki bu sürecin desteklenmesi gerekir. Profesyonel olarak desteklenmesi gerekir ve doğru yürütüldüğünde çok güzel sonuçlar elde edilebilmektedir. Peki biz bu süreci doğru bir şekilde yürütebilirsek neler olur? Çocuklarımız neleri başarabilir ve doğru bir şekilde yapabilir? Öğrendiği kelimeleri doğru bir aksanla söyleyebilir, telaffuz edebilir. Duyduğu ve öğrendiği kelimeleri aslında her duyduğunu yazamayabilir. Sadece öğrendiği kelimeleri duyduğunda bunları yazıya dökebilir. Tabii ki hatalar olabilir, harf hataları olabilir. Henüz tamamını doğru yazmak için erken bir yıl, bir sonraki yılda daha çok pekiştirmiş olacaktır. Bireysel yazı çalışmaları yapabilir. İngilizce yazı yazıyor olmak bizim düşündüğümüz gibi belki de çocukları korkutan bir süreç değil. Tam aksine İngilizce'de de okuyabiliyor olmak onları gerçekten çok mutlu ve motive ediyor. Ayrıca bireysel okuma çalışmaları da yapabilir. Farklı bir dilde okuyabiliyor olmak gerçekten büyük bir haz bence çocuklar için. Çünkü Türkçe okumaya başladıklarında İngilizce kitaplarındaki küçük kelimeleri dahi okumaya çalışıp doğru okuduklarında gerçekten çok seviniyorlar. Yenidoğu Okulları olarak İngilizce okuma ve yazma sürecine birinci sınıflarda nasıl katkı sağlıyoruz? Öncelikle birinci sınıflarımızın okuma ve yazma sürecine hazır olmadıklarını bilerek ve bunun farkında olarak online okuma sistemine onları da dahil etmek istedik. Çünkü onların okuma yapmadan önce bol bol dinlemelerini hedefledik. Her hafta cuma günleri İngilizce öğretmenlerimizin yaptığı kitap atamalarını takip edersek ve evde okunmasına desteklersek bu noktada gelişim sağlayabiliriz. Orada duyduğu kelimeler ve cümleler doğru bir aksanla edinmesini sağlayacaktır.
Haftalık worksheetler tasarladık. Birinci sınıf derslerine giren tüm İngilizce öğretmeni arkadaşlarımla öğrencilerimiz için en iyi olmasını hedeflediğimiz çalışmalar ürettik. Bunların hiçbiri dışarıda herhangi bir yerde bulunmayan bizim kendi geliştirdiğimiz ürünler. Bu şekilde de onlara inşallah katkı sağlayacağız. Hem ders içi etkinliklerimizde hem de cuma günleri sizlere bu çalışmalardan gönderiyor olacağız. Takibini rica ediyoruz. İngilizce okuma ve yazma çalışmalarına katkı sağlayacak ve geliştirdiğimiz ürünlerden örnekler paylaşmak isterim. Burada da gördükleriniz bir okuma, bir de yazma çalışması ürünleri. Öğrencilerimiz de ikinci dönem itibariyle Superminds kitaplarımızı kullanmaya başladık. Bu kitapta ünitelerde geçen kelimelerle alakalı çalışmalar yapabilmeleri için bu worksheetleri pekiştireç olarak kullanıyor olacağız. Öğrencilerimiz ilk dönem ve ikinci dönem benzer kelimeler öğreniyorlar. Fakat ikinci dönemdeki çalışmalarımız okuma ve yazma ağırlıklı daha çok. Hedefimiz buna yönelik ve öğrencilerimizin öğrendiği kelimeleri cümle içerisinde kullanarak daha anlamlı bir şekilde öğrenmesine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu gördüğünüz worksheetlerden bir tanesi her cuma K12 üzerinden sizlere iletilecektir. Desteğinizi ve takibinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.